İnsanı baştaki gelen şu an insan yani ne vaatler vaadi bırak bize dokunmasa da öyle kalsaydı ondan iyiydi. Yani şu an biz öğrencilerimiz, halkımız yemek yemiyor.
Aynen.
Nasıl?
Yemek yemiyor ya. Bir, bir dürüm 50-60 lira olmuş ya.
Gücü yetmiyor değil mi?
Tabii bir 50-60 lira olmuş ya.
Bir dürüm yemeye vatandaşın gücü yetmiyor. Artık bir dürüm yerken düşünüyor.
Tabii canım ya. Biz yani şeyden önce seçimden önce insanlar rahat rahat diyor diyorum. Biz seçimden önce biz 20 liraya dürüm satıyorduk, 25 liraya dürüm satıyorduk. Şimdi 50 liraya satıyoruz gene kazanamıyoruz.
Aynen.
Para çok gelse de bir dert yok.
Tabii.
Evet.
Bugün zamı bilirdik ama şu an zam bilmiyor ki. Biz her gün zam. Sabaha zamlı diyor kendi kafamda.
Aynen.
Psikolojik mi? Psikolojik ben hep zam diyor. Hani ne oldu? Hani deprem oldu insanlar ne oldu? Herkes rezil. Hani ne oldu toplanan para?
Tamam.
Toplanan para nerede? Hani insanlarımız Maraş'tan buraya gelmiş kiralar. Yazık değil mi?
Ne kadar şu anda düz içinde ortalama bir ev kirası?
Kiralar en kötü yer 6-7 milyar.
Evet.
Aynen.
Sizin burası kira mı kendi mülkünüz mü?
Burası kira, adam şimdi e, kira bitmeyince çık diyecek. Niye? Çünkü depremden önce biz şey dedik, Afrika'da yaşıyorduk. Depremden sonra biz içine geldik.
Seni çıkartacak daha yüksek fiyata verecek.
Bizim dükkan, ha. Biz zaten burada depremden sonra ne oldu?
Ya.
Çıkartacak adam. Niye çıkartacak? Ben 20'ye tutuyorsam, 30'a tutuyorsam onu 200'e verecek.
Evet.
Bu mu yani?
Tabii.
Bizim hak ettiğimiz bu mu?
Değil.
Yani ben dün içine geldim. Ben burada sosyal medyada görmüşsünüzdür. Ben ilk bir hafta ben kendi çabamla bir vatandaş olarak bir hafta ben ücretsiz burada dürüm dağıttım. Burada ücretsiz halkım diyor. Ücretsiz dağıttım. Ben kendim bunu yapabiliyorsam imkanı var mı?
Şimdi bunu yapabilir misiniz peki?
İmkanı var mı?
Kaç çalışanı var bu müessesenin?
Ben 9-10 çalışanım vardı. Şimdi 4 çalışanım var. Benim çocuk çalışmıyor ki doğru haklı olarak. 100 liraya çalışan çocuk şimdi 300 liraya 400 liraya çalışmıyor. Niye? Çünkü aldığı 100 lirayla gittiğini şurada bakkaldan bir sigara bir su alır. Karnına alır.